Beşiktaş'a geçelim mi?
Tabii.
Geçelim. Çok konuşacağımız konu var. Bir de 3 tane maç günü hızlı bir şekilde konuları konuşalım. Evet, Solskjaer ayrılığı, hiç beklemediğimiz bir Lozan yenilgisi. Beşiktaş Konferans Ligi'ne kalıp öteleri düşünmesi hoşumuza gitmişti. En azından bayağı bir yürürüz. TRT ile beraber, TRT ekranlarında beraber ama olmadı. Lozan geldi Beşiktaş'ı yenince İstanbul'da. Kaya Bey, Solskjaer ayrılığı belki günler öncesinden karar verilmeliydi ama Sayın Başkan hep destekle çıktı. Ama Lozan maçı ne yazık ki Solskjaer'in, Norveçli hocanın son maçı oldu. Ve Sergen Hoca'nın gelişi.
Ya keşke bunu 2 hafta evvel biz burada söylediğimiz gün yapsalardı. Hani dedim ya, Sergen Yalçın teknik adam, Serkan Reçber'i de sportif direktör gibi başına koyarız hani gibi bir şey söylemiştim ben. Onu yapmasaydı belki bugün Avrupa'da yürüyordun. Allah'tan Beşiktaş'ın maçları ertelendi. Mesela Sergen Yalçın'ın ilk dediği laf ne? Ben diyor sezon başında yoktum burada diyor.
Evet.
O bir şimdi mazeret koydu ortaya.
İddia olmayacak bir Sergen Hoca da vardı aslında, öyle değil mi? Tabii Sayın Başkan devreye girin.
Nasıl?
Hani bu ortamda gelemem diyen, dumanlı bir ortam var diyen ama artık görev zamanı saydı.
Ya beni yakından takip edenler iyi bilirler. Ben öncelikle şunu, ben olsam dedim başkanın yerinde en azından kendi koltuğumda az daha oturabilmek için kendimi sağlama almak adına Sergen Yalçın'ı getirtirim diye bir laf söylemiştim burada. Şimdi başkan onu yaptı. Şimdilik kendi koltuğunu kurtardı. Çünkü baktı ki hata yapıyor. Gelen oyuncularda sıkıntı var. Etrafı da yanlış yönlendiriyor. Etrafında da bu işi bilen adamlar yok. En azından Sergen'i getiririm. Sergen'le beraber bir kendi koltuğumu bir sürede olsun bir rahatlarım dedi. Çünkü sosyal medyaya son derece önem veren bir başkan. Mesela ben olsam öyle yönetmem. Bana ne abi sosyal medya? Ben işimi biliyorsam işime bakarım. Sosyal medya onu söylemiş bunu. Mesela ben geçen sene son 2 senede atıyorum 16 maç oynamış, 17 maç oynamış oyuncuyu transfer etmem abi. Allame Cihan olsa. 2 sene evvel çapraz bağ olmuş oyuncuyu transfer ederken sorgularım kendimi. Sol bekin adı neydi? Jurasek mi? Bak öğrendim onu.
Jurasek.
Jurasek'i transfer etmem. Yani benim takımımda bir tane Jurasek göremezsin. Bir tane Svensson göremezsin. O açıdan bence başkan doğru yaptı. Şimdi Sergen Yalçın'a gelelim.
Buyurun.
İkinci dönemi, bak ne diyorum, Sergen Yalçın'ın bile istisna geçen sene hemen hemen yorumculuk yaparken çoğu yayınını izledim. Söylediklerinin yarısını yaparsa, bildiğim iddia ettiği ki yapabilme kapasitesi var. Yanlış da anlamasın bizi dinlerken. Beşiktaş şampiyon olur biliyor musun? Bu kadroyla.
Yarısı.
Yeter ki yarısını yapabilirse.
Söylediklerini televizyonda anlatıyorsun ya, bak şöyle yaparım, böyle yaparım.
Tabii anlatıyor.
Tahtanın başına geçiyorsun, böyle yaparım falan. Yarısını yapsın ya. Tamamını boş ver. Ondan da vazgeçtim. %30'unu yapsın, Beşiktaş şampiyon olur bu sene. Ve Sergen'e güvenim tam. En azından bir kere dürüst, içi dışı bir adam, tamam mı? Çok hataları var. O hatalarından vazgeçerse çok önümüzdeki 10 sene belki de Türk futbolunda kimsenin ulaşamayacağı mertebelere ulaşabilecek bir potansiyel geldi önüne. Bu potansiyel bir kişinin daha önüne gelmişti, Fatih Terim'in. Fatih Terim bunu fazlasıyla, ziyadesiyle, çok saygılarımı ilet.
Cuma akşamı konuştum, çok selamı var. Her hafta izliyor programımız.
Allah razı olsun hocamız.
Fatih Hocam selamlarımız.
Ben hocayı hala milli takım başında görmek isterim yani. Ben içimden şey dedim, Montella'yı Fenerbahçe alsa da Fatih Hoca da milli takıma gelse keşke. Bir Fatih Terim'e geldi. Hoca da bunu çok iyi kullandı. Bana göre bir eksiği kalmıştı Galatasaray Kulübü Başkanlığı. Ama Sergen Yalçın'ın önünde öyle bir 10 sene var. Burada karar verecek. Ben bu futbolda bir efsane olacağım. Hakiki efsane. Bak bir tane resmi var. Ona getirebilir misin? Sol kolunda dövme var.
Kimin?
Sergen Yalçın'ın. Kısa kollu bir tişörtte sol kolu havada bir dövmesi var.
Burada mı gördünüz?
Bütün resimlerde var.
Tamam, ona da sevgili Yasin.
Birazdan kaldıracak, orada durdurursun. Ya efsane olacağım Türk futbolu için.
Bak,
Bir şeyleri değiştireceğim. Hakikaten hak ettiğim bir yerlere geleceğim ve getireceğim. Türk futboluna katkıda bulunacağım. Tabii ki sen de kazanacaksın. Çünkü 300 tane Sergen Yalçın gelmiyor. Bir tane geliyor. Efsane futbolcuydun. Efsane teknik adam olamadın. Bir şampiyonluğun var. Avrupa'da patates oldun. Gördü herkes. Kamyonla gol yedin. En sonunda çıktın canlı yayınlara. Dedin ki ben çare değilim, yapamıyorum, halledemiyorum falan dedin.
yapamıyorum.
Bu çok hazin bir basın toplantısıydı kendi adına.
İki kez belirtti.
Dolayısıyla çok önemli bazı kararlar vermesi lazım kendine beraber. Sadece Beşiktaş'ta şampiyon olur Sergen Yalçın bir şekilde. Doğru oyuncular alır, doğru yerlere götürür ama Türk futbolu için hakikaten bir katkıda bulunacak bir karakter. Bugün ister inan ister inanma. Sergen Yalçın'ın ister seversin ister sevmezsin.
Seviyoruz.
Ben sana değil yani.
Genel.
Herkese sokağa söylüyorum. Bir aurası var mı?
Tamam. Tabii kesinlikle.
Var değil mi?
Sol ayağı yeter.
Yani Sergen Yalçın şu ana kadar, Sergen Yalçın transferiyle birlikte başkanın şu ana kadar yaptığı bütün hatalar görünmez oldu değil mi? Halının altına attık onları. Niye Sergen Yalçın'ı getirdi yani? Bugün sanki Sergen Yalçın 19 yaşında transfer etmiş gibi oldu.
O havayı buldu yine.
Değil mi? O da demektir ki Sergen Yalçın'ın bir ağırlığı var.
Doğru. Doğru.
Bu ağırlığı ne kadar korur, nereye götürür, ne kadar başarılı olabilir?
Ricalı
Kendi karar verecek. Ya bundan kötü olacak Ya da çok iyi yere gidecek. Sergen'de arası yok.
Kadro. 3 isteği var. Bir sağ bek, sol bek ve orta saha.
Sana şöyle söyleyeceğim. Sergen yavaş oyuncu almayacak bir kere, biliyor musun?
Kanat.
Sergen yavaş oyuncu almaz. Kendine bırakırsan. Hızlı oyuncu alacak bir kere. Çünkü Sergen'in iki tane oyuncuyu hatırlatacağım size. Biri Wellington.
Evet.
Stoperdi galiba.
Evet.
Bir de N'Sakala diye iki tane oyuncu vardı.
Evet.
İkisi de dünyanın en sakar, tamam mı?
Alanya'da.
Ayakları hiç top yapmayan, kalitesi neredeyse 5'e yakın oyuncular, 10 üstünden 5'e yakın oyuncular. İkisiyle beraber rakip takımın sahasında oynadı bütün maçları, biliyor musun? 3. bölgede. Niye? İkisi de çok hızlıydı çünkü.
Doğru.
<clears throat> İkisi de çok hızlıydı. Ben Sergen'in kafasındaki şeyi, projeyi 3 aşağı 5 yukarı biliyorum. Mesela bir tane alınan stoperi çok çabuk ve hızlı olduğu söyleniyor. Göreceğiz daha. Jalo var ya.
Jalo.
Ama o Lille'de galiba iyi bir dönem geçiriyor. Ondan sonra bir çapraz bağ gidiyor. Ondan sonra da pek toparlayamamış ama ayağının da düzgün olduğu, havadan iyi olduğu ve boyuna göre çok süratli, çabuk adam olduğunu söylüyorlar. Görmedik. Göreceğiz. Sergen bir kere yavaş oyuncu almayacak. Ama Sergen Yalçın ne yapabileceğini 8-10 hafta sonra söyleyebilirim sana.
Bu akşam Alanya deplasmanında.
Çok merak ediyorum. Kuracağı ilk 11'i, şimdi yorumculuk yapıyordun. Değil mi?
Tabii.
Daha bir ay, iki ay öncesine kadar. Şimdi yapacağını ilk 11'i çok merak ediyorum. Bak, Jalo'yu koyuyor mesela.
Evet, bir muhtemelimiz var.
Taylan değişmezi olacak bak, görürsün Sergen Yalçın'ın.
Emirhan'la başlıyor.
Niye biliyor musun?
Rıdvan yok. Buyurun.
Niye biliyor musun? Taylan çok hızlı bir oyuncu çünkü. Ayağa top yapan, iyi orta yapan.
Tam sıfıra gidiyor. Ve ortalı.
Taylan bir proje oyuncusuymuş Alman milli takımı için. Onların sağ beklerinin böyle bir hiyerarşisi var ya. Biri gelir 10 sene, ondan sonra <laughs> Vogts'tan beri 4 tane mi geldi 40 senede?
Berti Vogts,
5 tane vardır aynı.
Stefan Reuter, Bertolt Lahm.
Reuter'i hatırla. Lam sonra da bu.
Evet.
Kimi? Yani 40 senede 4 tane geldi adamlara.
Kimi? Doğru.
Bu da öyle bir çocukmuş Taylan.
Vogts'tan bu yana.
Daha seçmemiş galiba milli takımını. Ben bunu gördüm bir iki tane şeyde, YouTube'da. Çok hızlı bir kere. Çok rahat adam geçiyor, kafasını kaldırıyor, ayağı düzgün.
Var mı bir Berti Vogts havası?
Ya Berti Vogts bu kadar hızlı değildi.
Surati değildi değil mi?
Bu hızlı.
Değil.
Bu hızlı, atletik. Şimdi Sergen bunlara bakacak. Bak bunların içinde Jalo dediğim gibi hızlı çıkarsa bunlarla ön tarafa yıkar oyunu. Görürsün. Sergen bir kalitesiz oyuncuyla oynamaz, iki yavaş oyuncuyla oynamaz. Ne yapacak? O büyük takım. Kendi de öyle söyledi zaten. Büyük takım gibi oynayacağım ben dedi. Zaten Anadolu'da beni kim yenecek ki dedi. Haklı. Yani şimdi Galatasaray takımını dün seyrediyorsun. Çok kötü diyoruz, çok kötü diyoruz. 6 biterdi maç yani. 6-2 biterdi en.
Yani biraz daha kreatif oyuncusu olsa her maç oraya gidiyorsun. 3 burada 4. Çok büyük kalite farkı var. Artı senin bir markan var ya. Her yerde Galatasaraylı var. Her yerde Beşiktaşlı var.
Tabii.
Her yerde Fenerbahçeli var.
Fenerbahçe.
Sen bir kere bunu kullanabiliyorsan zaten iyi yöneticisin.
Dünyanın her yerinde Trabzonsporlu var.
Sen Galatasaray ismini, markasını veya Fenerbahçe veya Beşiktaş markasını doğru kullanabiliyorsan o zaman doğru yöneticisin. İlla çok her şeyi süper bilmene gerek yok ama o markaya yakışır şekilde davranacaksın.
Dediklerini
Mesela ben Mourinho'yu kovdum. Sabah hocam yok abi. Olur mu böyle bir şey ya? Olmaz.
geçelim mi hemen? Var mı Beşiktaş'ta bu akşam?
Yani ben Sergen'den çok umutluyum.
Dediklerinin yarısını yaparsa diyorsunuz, yapabilirse.
Zaten demiştim. Televizyonda anlattı geçen sene. YouTube'da duruyor hepsi.
Evet, anlatımlarının, fikirlerinin.
İsterseniz seyredin. Dediklerinin yarısını yaparsa Beşiktaş şampiyon olur diyorum. Bak kararımı değiştirdim. Belki diyordum. Sergen'i alırsan başkan belki sen Mayıs'a gidersin diyordum.
Evet.
Şimdi bir iki tane daha alacağı oyuncu daha net karar veririz ama 8 hafta. Şimdi oynanmamış bir de erteleme maçı Beşiktaş'a avantaj oldu şimdi.
İki maçı var.
Onlar hep Sergen'le oynayacak.
Doğru.
Öteki adam çünkü hani buz adam derler ya Norveç'te. Sahanın kenarında da buz gibi duruyordu. Ama Sergen'in yapacağı işlerin bence dinamik, zeki. Bir kere Türk futbolunda şu anda yaşayan en zeki adam. En akıllı demiyorum. Hepsinden daha zeki. Aklı eklerse ona Türk futbolu için ve kendi için çok farklı yerlere gidebiliriz. Ama eklemezse bulunduğu yerden daha kötü yere dönebilir. Bazı kimsenin benimsemediği o alışkanlıklarından vazgeçeceksin kardeşim. Sen diyemezsin ki ben işimi yaparım, benim özel hayatıma kimse karışamaz. Yok öyle bir şey. Öyle bir dünya yok. Senin özel hayatını sen artık kamuoyuna mal olmuş bir şahsiyetsin. Sen Beşiktaş takımı teknik direktörüsün. Beşiktaş takımını temsil ediyorsun. Beşiktaş takımına yakışır şekilde davranmak zorundasın. Sen artık kendine ben özel hayatın yok senin. Bitti o Sergen. O bitti. O eskide kaldı.
Hep çalışmak.
Sen eğer bu yolda bak bir karar vereceksin. Ben diyeceksin ki ya kendimi futbola adayacağım. Futbolu sevmek zorundasın. Futbola saygı duymak zorundasın. Ve ben bu yolda yürüyeceğim. Bunun için bir potansiyelim var. Özel bir şahsiyetim. İstediğim resmi rica ediyorum hala. Bak sol kolunda dövme var.
O fotoğrafı bulabildiğimiz anda sevgili Yasin.
O çok önemli. Orada bir detay var. Söylemem lazım.
Tamam, o bakılıyor.
Bu yolda yürürsen hakikaten Beşiktaş'ı da Türk futbolunda farklı yerlere taşıyabilirsin. Onun için de senin özel hayatın yok. Ben işimi yaparım. Ben istediğim gibi davranamazsın. Bitti senin hayatın. Senin hayatın artık şu anda Beşiktaş'a ait.
Hayatı beş.
Yarın milli takıma hoca olma şansı var. Bak başka bir şey söyleyeyim.
Tabii konuşulur.
Allah inşallah o günleri yaratır. Belki federasyon başkanı olabilir.
Tabii.
Kendini geliştirirse ama şimdi değil. Bu potansiyeli var. Orada bir karar verecek. Beni iyi dinlesin. Tecrübeli bir abisi olarak. Abi de değil, arkadaşı diyelim artık.
Onun için ben Sergen'den ziyadesiyle ümitliyim. Ama ne yapar ne eder? Ha bir bakarsın 8 hafta sonra onu da gönderirler mi? Gönderirler. Bu potansiyel var bu yönetimde. Şu resmi istiyorum özellikle.
Araştırılıyor, bakılıyor.
Abi çok her yerde gördük ya. Sol kolunu kaldırmış böyle şurada.
Arkadaş, ya, Kaya abi bir teknik durumu var. Hemen alıp ekrana getirilemiyor. Hazırlanıyor.
Baksın görür.
Sağına soluna bakılıyor.
Ha tamam.
Telif var ya, siz biliyorsunuz.
Tamam.
Peki Beşiktaş bu akşam Alanya'da Sergen Hoca ile Alanyaspor Beşiktaş mücadelesi önemli maç.
Merakla bekliyorum. Önce Fenerbahçe.
Alanyaspor bilmiyorum.
Burada ne yazıyor biliyor musun? I am a legend yazıyor. Ben bir efsaneyim yazıyor.
Güzel. Doğrudur.
Bir dakika. Bu çok iddialı bir şey. Yani bunu herkes 10 kişiye sor. Biraz böyle kitap okumuş falan. Olmadı falan. Bunu eleştirir biliyor musun? 100 kişiye sor 80'i olmaz oraya der. Ben de var ya katılıyorum biliyor musun? Eleştirmiyorum. Hakikaten efsanesin. Efsanesin doğru. Onu oraya yazmak da cesaret ister. Diyebiliyor musun ki sen mesela cerrahım bu dünyada bu ameliyatı benden en az en iyi yapan benim kadar yapar diyebiliyor musun?
Hassas bir şekilde
O cesaretin varsa sen işte önemli bir adamsın. O zaman büyük cerrahsın. Veya dünyanın en iyi antrenörü benim kardeşim. En iyi yapar ancak benim kadar yapabilir. Benden iyi yapamaz diyebiliyor musun? İşte I am legend oraya yazabilmek cesaret ister. Ben saygı duyuyorum. Hoşuma da gitti. Şimdi sen öyle efsaneysen 30 milyon ya da 25 milyon Beşiktaş taraftarı senin öyle olduğuna inanıyor. Sana ümidi bağladılar.
Türkiye'de inanıyor.
Bitirebilirsem lafımı.
Lütfen buyurun.
Türkiye'de Beşiktaşlar inanıyor. O ya kolunda yazan var ya, kolunda yazanın hakkını ver. Artık top sende. O takımın ne olduğunu bilerek geldin. Bu camianın ne olduğunu bilerek geldin. Serdar Adalı'nın ne olduğunu bilerek geldin. Ekonomik problemlerin ne olduğunu oraya bilerek geldin. Madem oraya yazdın I am a legend, biz de diyoruz ki we will wait. Tamam mı?
Bekliyoruz.
Bekliyoruz abi. Bu kadar basit.
Bekliyoruz.
Çünkü şimdi 20 milyon, 25 milyon Beşiktaş atıyorum işte artık herkes bir şey söylüyor ya. Taraftarı senden bir şeyler bekliyor. Onlara karşı büyük sorumluluğun var. Bunu unutma asla. Bunu unutma asla. Çünkü artık onlara aitsin. Sergen Yalçın'a ait değilsin. Bitti. Nokta satır başı. Geçelim abi.